Evet, Recep abiye akşamüstü iyi balık vurdu.
Al bu tarafa gitti.
Recep abi duygularını alalım.
Duygularım çok mutlu. Sabahtan beri bu anı bekliyordum arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakayım.
Bu anı bekliyorum.
Gezdiriyorsun ha.
Recep abi geldi buraya.
O kadar bekledim biraz gezdireyim diyorsun ha.
Fazla götürme kardeşim.
Gir, gir şuraya, gir, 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 gir.
Ali dur ben gireyim ıslanmayın.
Tamam geldi o kenara al.
Islanmayın lan.
Hani lan? Elleme, misine elleme.
Aa girdi girdi.
Oğlum ota girmesin diye uğraşıyorum ben hacı. Bir dakika dur.
Değme misineye değme.
Ee sen ne acele et.
Bırak. Ey ey büyüktür ha, normal.
Oğlum ben şey yaparız salacı, acele etme, acele etme.
Çok güzel balık. Oo, üç kilo, üç kilo rahat var Recep abi.
Salma, acele etme.
Oo, beş kilo rahat. Rahat beş kilo abi.
Ben kendisi söylüyorum. Ben onu bilmiyorum kaç kilo olduğunu.
Çek videoya çek öyle sen videoya çek.
He?
Bak bak. Ay maşallah be.
Kaç kilo olduğunu bilmiyor mu?
beş kilo rahat var mı Recep abi?
Ben acele etmiyorum. Ufak olsa onu elli kere alırım hacı.
Dur bırak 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 oradan çıkartma. Halil hiçbir zaman vallahi oradan çıkartma. Hiçbir zaman.
Oğlum dışarı çıkarsana onu.
Nereye getir Ali abi benim Yok ya sakin olun ya.
Ali.
Relax olun ya. İlk defa mı yakaladınız oğlum ya?
Getir getir, keşke de beraber getir.
Dur şunu kurtarın şuradan ya. Durun ya sakin olun. Anasını amı gibi girmiş.
Recep abi hiç tınk etmedi mi ya?
Etti, ben temin otururken tık etti.
Gitti kapak.
Ne mal bu balık la, hiç yatırmadı.
Mal yalmaz mı hacı? Ben tutuyorum, ben zorluyorum ya.
Ha.
Ben o diyor getir diyor da ben onu biliyorum, onun ben gücünü. Ben onun gücünü biliyorum.
Eyvah.
O kamışı komple yatırdı hacı.
Aa.
Al akşamlığa yemek.
Ne yemek la bunun üstüne beş kilo.
Recep abi kaç kilodur bu sence?
beş.